Evet hocam, gördüğünüz gibi bir boru iki tane balon ile e, şimdi basıncı göstereceğim. Malzemelerimiz bunlar. Evet hocam, gördüğünüz gibi balonu şişirdim. E, boru bu şurada. E, bu şişik olmayan balon. Bunu buna takacağım şimdi e, bu tarafa. E, evet hocam, gördüğünüz gibi taktım. E, burada da balonumuzu saldığımızda e, havayı ve basıncı eşitleyebilmek için aynı soğuktan sıcağa geçen e, taktikle buradaki balonumuzun havası gördüğünüz gibi buradaki balonu yavaş yavaş şişirmeye başladı bile.
Hocam şimdi şöyle, iki tane mum, bir tane suda da kağıt var. Böyle bir şekilde biz zaten bununla ilgili bir tane e, ben bir tane yerde bunu araştırırken görmüştüm. E, bir tane mum uzakta, mumlar güneşi temsil ediyor. Soğuktan sıcağa estiği için e, güneş uzakta olunca buradan rüzgar soğuktan sıcağa esmiş oluyor. Bu şekilde de rüzgar oluşmuş oluyor.
Bugün e, rüzgarın oluşumunu inceliyoruz. Rüzgar yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru ilerliyor. E, mumlarımızdan da gördüğünüz gibi yüksek basınç alanından alçak basınç alanına ilerlediğinden dolayı mumlar hafiften sağa doğru yatıyor. Bu da rüzgarın aslında oluşmasının bir sebebinin kanıtı yani.
Evet, bugün sizlere rüzgarın nasıl oluştuğunu anlatacağım ve ardından küçük bir deney yapacağım. Öncelikle taneciklerin nasıl olduğunu ilk önce bir gözlemleyelim. Gördüğünüz üzere buradaki e, tanecikler aşağı doğru e, toplanmışken, yani e, yukarıda daha az tanecik ve aşağıda daha çok tanecik olduğunu görüyoruz burada. Burada ise tam tersi, yukarıda daha çok tanecik, aşağıda daha az tanecik olduğunu görüyoruz. Ve buna göre Burada yüksek basınç olduğunu, yani alçalıcı hava hareketi olduğunu görüyoruz. Yüksek basınç yukarıdan aşağı doğru e, tanecikler çoğaldığında yüksek basınç oluşturuyor. Alçalıcı hava hareketi de e, alçalıcı hava hareketi de aşağı doğru yüksek, yani aşağı doğru bir basınç uygulaması. Burada aşağı doğru basınç uyguluyor ve burada da yükseğe doğru. Aşağı doğru basınç uyguladığında yüksek basınç ve alçalıcı hava hareketi oluyor. Burada ise tam tersi alçak basınç, yükselici hava hareketi oluyor. Çünkü tanecikler yukarıda toplanmış, yani yukarıda daha çok tanecik varken aşağıda daha az tanecik var. Ve bu aşağıdaki tanecikler az olduğu için alçak basınç oluyor. E, yükselici hava hareketi de yuk- yukarı doğru tanecikler çoğaldığı için yükselici hava hareketi oluyor. Burada da tam tersi. Gördüğünüz üzere. Şimdi geldik bunların e, açıklamalarına. Evet. Bunları açalım tek tek. Notumuz var. Alçak basınç ile yüksek basınç arasındaki fark ne kadar artarsa o kadar rüzgar hızı yüksek olur demişiz. Yani rüzgar, şimdi burası alçak basınç, burası alçak basınç, burası yüksek basınç. Bu alçak basınçtan yüksek basınca doğru her zaman rüzgar böyle eser. Alçak basınçtan yüksek basınca doğru. Ve bu esme olayında aradaki fark ne kadar fazla olursa işte o zaman rüzgar hızı o kadar fazla olur. Mesela atıyorum e, burası e, on derece olsun. Yani burası on derece olsun. Mesela burada on derecelik bir hava var. Burada da e, otuz derecelik bir hava. Rüzgar buradan buraya doğru eser. Sizce on dereceden otuz dereceye kadar esen mi daha hızlıdır, yoksa hangisinde esen daha hızlıdır? Tabii ki Bunda ve bunda. Çünkü bunun e, soğukluğu daha fazla, bunun da sıcaklığı daha fazla. Yani sıcaklık ve soğukluk arasındaki fark ne kadar artarsa, yani artarsa o zaman e, bunların yani rüzgarın hızı o kadar artar. Aynı burada da denildiği gibi buraya bir tane yıldız koymakta fayda var diyoruz ve şimdi deneyimize geçiyoruz. Evet, şimdi e, bunlar benim <laughs> kalemlerim. Şimdi ben e, buradan sırayla deneyeceğim. Bakalım hangisi daha çok e, olacak şimdi. Az. Bakın arasındaki fark bu kadar olursa işte bakın bu kadar etkiliyor. Ama bu kadar olursa işte bu şekilde etkiliyor diyebiliriz. Evet, beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Çok çok teşekkür ediyorum. E, deneyim, e, deneyimi ilk kez yaptığım için birazcık kötü yapmış olabilirim. O konuda kusura bakmayın. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler diyorum. Bir dahaki e, videoda görüşmek üzere.